Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Ve la tu'tus sufahâe emvâlekumülleti cealallahu lekum kıyamen. Nisa süresi 5. ayette bulunan ceale kelimesi emsileden hangi kelimedir? Cevaba geçmeden önce kanala abone değilsen abone olup beğeni tuşuna basıp sonra cevaba geçelim. Fiili mazi, fiili geçmiş zaman. Binay malum etken fiil, fiili yapan kişiden söz eder. Nefs-i mütekellim ma'al gayr. Ne demek? Konuşan kişi çoğul, bizler manası. Bundan sonrası avamil okuyanlar için kısa bir terkip yapacağız. Hani cümlenin öğelere ayrılmasını göreceksin. Uygulama yapacağımız kısım cealallahu lekum kıyamen. Yalnız burada hasfedilmiş, yani orijinalinde bulunan bir damir var. Onu görelim, ona göre terkip yapacağız. Şimdi cealehallahu lekum kıyamen. Ceale iki mef'ul olan fiillerdendir. Fiili mazi müfret müzekker gayiptir. Ha damirdir. Sükun üzerine mebnidir. Mahallen mensuptur. Ceale'nin birinci mef'ulüdür. Kullanışta bu düşüyor. Cealallahu oluyor. Bunu hatırlayalım. Lafzatullah müfret munsarif olan bir isimdir. Lafzen merfudur. Ceale'nin failidir. Lam harfi cerdir. Harflerin i'rabda mani yoktur. Küm sükun üzerine mebnidir. Mahallen mecrurdur. Lamla bir de hani mahalle garip diyoruz. Birinci irabı lamla mecrurdur. İkinci irabı ise mahallen mensup cealenin mefuludur. Meful lehidir. Kıyamen ise cealenin ikinci mefuludur. Müfret munsarıftır. Hareke-i mahza tam iraptır.